Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E devlet üzerinden doğalgaz aboneliği nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle E- E devlet adresi üzerinden T C kimlik numaranızı ve şifrenizi girerek açılan sayfada bulunduğunuz bölgenin doğalgaz şirketinin ismi yazarak abonelik sözleşmesi başvurunuzu tıklayıp şartnameyi kabul etmeniz gerekiyor. Yani mesela hangi şirketi kullanıyorsanız oraya yazıyorsunuz. İzgaz kullanıyorsunuz, İzgaz. Başka şifre kullanıyorsanız başka şifreyi buraya yazıyorsunuz. Buraya yazdıktan sonra yapacağınız işlem tüm aşamaları dolduruyorsunuz. Doğalgaz aboneliği internet üzerinden gerçekleşmiş olacaktır. Yani dediğimiz gibi E devlet üzerinden doğalgaz aboneliği açmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip etmeniz gerekiyor. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde tüm şartnameleri onaylayıp okuduğunuza dair onay e, ne diyelim kutucuklarını işaretledikten sonra siz de E devlet üzerinden doğalgaz aboneliğinizi dakikalar içerisinde oluşturabilirsiniz. Ardından tabii ki e, doğalgaz aboneliğinizle alakalı bilgilendirme e, başvuru yapmış olduğunuz e, ilgili firma tarafından yapılacaktır sizlerin tarafına. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.